Dostlarım, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şubat'ta gelen yeni etkinlikle birlikte sizlerleyim arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiştim Season Pass videosunda. Bu videoda da arkadaşlar bahsetmeye devam edeceğiz. Denemeye devam edeceğiz. 83-88'lik altın paketimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni gelen kartlardan bir tanesi, içinde 83'ten 88 ratinge kadar olan bütün oyuncular var. Paketten 3 tane çekebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden vakit kaybetmeden paketlerden çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Kullanmadığım oyunculardan arkadaşlar buradan vereceğim 84'lük oyuncuları ve arkadaşlar oyuncumu yükseltmeye buradan 83 88'lik paketleri çekmeye devam edeceğim. Şimdi Ben Chilwell'i koyuyorum arkadaşlar ve 84'lük bir kart koydum. Takas dedim. Evet, iki tane siyah kart takaslamak istiyorum ve ilk paketimiz açılıyor. Hollanda'dan forvet geldi arkadaşlar. Hollanda forvet Depay mı acaba? Depay olabilir arkadaşlar ya da şu sol kanattaki oyuncu olabilir. Kim geldi arkadaşlar? Gakpo geldi. Evet, sol kanattaki Gakpo geldi arkadaşlar. Ne yazık ki bir 83'lü açılışımızı yaptık. Devam edelim arkadaşlar. Hangi oyuncuyu koyabiliriz buraya? Kazri kullanmadığım oyunculardan. Şuraya yine arkadaşlar bir Ben Chilwell koyalım. Yani düşük kartları koyuyorum arkadaşlar. Güney Kore. Ulan yine mi Kim Min-jae? Kim Min-jae'ye doyduk arkadaşlar. Fullledik Kim Min-jae'yi. Allah Allah. Yine Kim Min-jae geldi arkadaşlar. İnanamıyorum. Geçen de çıkartmıştık Kim Min-jae'yi. İnatla beni fulle diyor Kim Min-jae ama resmen zaten fullledim arkadaşlar ben Kim Min-jae'yi. Daha da Kim Min-jae üzerine basabilir miyim bilmiyorum. Derken arkadaşlar tam 5 yıldız yapıyoruz. Şu anda Kim Min-jae'yi full artı full yapabileceğim arkadaşlar. Yani 127 126 güce kadar çıkartabileceğim. Bu şekilde Kim Min-jae'yi gerçekten de hani ihtiyacımız olan bir oyuncu geldi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Son şansımızı da kullanacağız arkadaşlar. Sınırlı süreli değiştirmeden. Yine 84'lük bir oyuncu seçiyoruz. Giroud'u seçtim. Buraya da arkadaşlar Gakpo'yu koyacağım. Gakpo'dan da bayağı var aslında elimizde de arkadaşlar. Belki Felix'i yükseltirsem diye Gakpo'yu tutuyorum. Takasladım. Şimdilik gerek yok. İtalya bakalım. İtalya'dan kim geliyor arkadaşlar? İtalya. Bir orta saha İtalya'dan. İtalya'da arkadaşlar aklıma çok iyi bir orta saha gelmiyor. Çok heyecanlanamıyorum. Umarım yüksek reytingli bir oyuncu gelir. Berardi geldi arkadaşlar. Yani bir 83, bir 85, bir de 86'lık bir oyuncu gelmiş oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar etkinliklerde seçkin karnaval değil, düzeltiyorum. Bugünkü harika fırsatlar özel fırsat bölümünde arkadaşlar 83-88'lik kart satılıyor. 5 tane alabiliyorsunuz. 600 TF, totalde 3000 TF alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da arkadaşlar aylık kart yükseltmesiyle birlikte biliyorsunuz 9000 veriyor. Aslında alınabilir bir şey, denenebilir bir şey arkadaşlar. 88'lik oyuncu çıkartma şansınız en azından burada var. Öyle gözüküyor yani. O yüzden denenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelen oyuncular, çıkan oyuncular bu şekildeydi. Şimdi bugün arkadaşlar Season Pass'ten aldığımız yeni bir taktiği deneyeceğiz. Tiki Taka'yı denemeyi düşünüyorum. Tiki Taka'yı ofansif atacağım. Top çevirmeli bir oyun oynayacağım. Dereceli de arkadaşlar biliyorsunuz sezon sıfırlandı. O yüzden ilk maçımıza başlayacağız. Süperstar 3'e atmış bizi. Hemen videoda da dek getirmişken maçımızı oynayalım arkadaşlar diye düşündüm. Rakip arıyor. Daha sezon bugün sıfırlandı. Hızlı bir şekilde rakip bulacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Süperstar'dan Sudan 249 diye bir rakip geldi karşımıza. Dizilişi 4-3-3'tü galiba. 4-2-4'müş arkadaşlar. Benzema, Haaland, Rafinha, Felix. Orta sahası biraz zayıf arkadaşlar. Pedri Gavi ikilisini kullanıyor. Barcelona'yı 3 yıldız yapmış arkadaşlar. Level 3 yapmış görüyorsunuz. Kardeşimiz olabildiğince Barcelona'lı oyuncular koymaya çalışmış. Pedri Gavi ikilisini sırf o yüzden oynatıyor. Bunu sağlıklı bulmuyorum arkadaşlar. Level 3 yapmak için, level 4 yapmak için çok etkili olmayan Rafinha, Pedri Gavi ikilisi hani bence biraz zayıflatacaktır orta sahayı. Şu an tiki taka oyunumuzu etkiler mi bilmiyorum. Deneyeceğim arkadaşlar. Tiki taka ile daha önce oynamamıştım. Etkisi olacak mı göreceğiz. Osimhen çaprazda. İlk pozisyon ne yazık ki değerlendiremedik. Ne yazık ki değerlendiremedik. Emiliano Martinez kale vuruşunu kullanıyor. Erling Haaland indirdi ama orada Mendy. Rodri çekti topu. Verdi Van Persie'ye. Osimhen bir tık, hafif bir tık arkadaşlar. Pingimiz oldu bu oyunda. Normalde son gelen güncellemelerle bu gitmişti. Kounde çekmeye çalıştık. Çekemedik topu. Gavi. Rafinha. Pası geçmedi Rafinha'nın. Haaland ceza sahası içinde. Haaland. Haaland pas verirse tehlikeli. Hop. Hop'ta kaldı. Arkadaşlar biraz saatte geç olduğu için çok yüksek sesli konuşamıyorum. Bu konuda da affınıza sığınıyorum. Yani tepkimi, coşkumu içime tutmaya çalışıyorum. Komşular rahatsız olmasın diye. Modric kaleci biraz öndeydi. Luka Modric kaleci kalesinde yerini almış arkadaşlar. Biz şutumuzu çekene kadar. Tiki takalı oyunda biraz topa basmak gerekiyor arkadaşlar. Topun üstüne basmak gerekiyor bu taktikte. Çok hızlı da çıkmıyor yani takımınız. Öyle bir mevzu var. Araujo, Osimhen. Osimhen çalabilir mi? Van Persie. Van Persie.
Sağ ayakla acaba falso vurur mu dedim. Van Persie sol ayağıyla vurdu. Çok ilginç bir falso oldu. Burada rakibin hatası. Robin görüyorsunuz arkadaşlar, sol ayağıyla bu şekilde vuruyor. Hani hata yapsa büyük bir hata ama vurunca da çok güzel vurdu arkadaşlar. Kalecinin uzanamayacağı bir şekilde bitirdi yani Robin Van Persie. Rafinha pası geçmedi. Hakan, Van Persie, Osimhen'e. Osimhen yanında Araujo var. Araujo da bu sezon iyi stoperlerinden bir tanesi. Arada Valverde'yi görmüştük. Geçmedi. Robin. Walker kesemedi onu. Robin Van Persie. Yani arkadaşlar her videomda söylerim. Bir dönem eleştirilen o da olmuştu Robin Van Persie. Ama ben gerçekten çok seviyorum. Yani 120 benim gibi 126-127 yükseltenler bile sevmemişti bazıları. Ama ben arkadaşlar iyi ki diyorum Van Persie almışım. Çok severek kullandığım bir oyuncu Robin Van Persie. Top kontrolü çok güzel Van Persie'nin araya pası. Osimhen biraz geride kaldı. Hakan. Osi pası geçmedi. Hakan'a verecek. Yine geçmedi arkadaşlar. Pedri. Haaland. Eder Militao ile kestik. Sağ kanatta Rafinha. Rakibini geçti. Alırız o topu. Modric. Hakan bıraktı. Robin. Havadan aradan bırakmak istedik. Olmadı arkadaşlar. Mendy. Modric. Çok güzel paslaşmalar. Biraz Van Persie önde kaldı bu pozisyonda. Mendy Van Persie'yi gördü. Kontrol edemedi. Kounde. Kounde bu dakikaya kadar güzel performans sergiliyor arkadaşlar. Takımını defansif olarak ayakta tutmaya çalışıyor. Gördüğümüz kadarıyla. Orta sahada Valverde. Havadan Osimhen'e. Osimhen bıraktı. Hakan dokunabilir mi? Dokunamadı arkadaşlar. Rafinha. Rafinha bana göre zayıf kalıyor arkadaşlar takımda. Benzema. Topu orada kestik, ileriye uzaklaştırdık. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı sonunda durum 2-0. İkinci yarıya girişimizi yapıyoruz. Haaland açtı oyunu. Pedri. Arkadaşlar görüyorsunuz orta sahada adamın hiçbir üstünlüğü yok yani. Pedri Gavi ikilisinden dolayı böyle oluyor. Yani top kesecek bir tane adam yok. Oraya bir Rodri koysan arkadaşlar yine de 4-2-4'ü çok sağlıklı bulmuyorum ama bir güçlü bir adam koysa en azından top kesebilir diye düşünüyorum. Benim fikrim arkadaşlar. Osimhen indirdi. Görüyorsunuz yani orta sahada adam hiçbir etkinliği yok. Hakan bıraktı Van Persie'ye. Biraz açtı top Van Persie'yi.
Dumfries bıraktı Osimhen'e. Osimhen Van Persie. Van Persie biraz açmış da yandan. Hakan Çalhanoğlu, Modric, Mendy. Mesela arkadaşlar bizim Hakan'la Modric biraz ofansif oyuncular. Hani defansif yönü çok güçlü oyuncular değil ama ben bunu mesela Rodri ile ve Valverde ile tolere ediyorum. Valverde top kesebiliyor. Zaten Rodri'yi söylemeye gerek yok. Adam direkt defansif orta saha. Osimhen çok güzel aldı topu. Osimhen <laughs> rakibini geçti. Kaleciyi arkadaşlar çalımladı, golünü yazdı. Hiç fake shoot bile kullanmama gerek kalmadı. Arkadaşlar Aru'nun yanındaki stoper kardeşimiz özellikle çok iyi savunamıyor yani. Kounde arkadaşlar çok iyi savunamadı o pozisyonu ve biz de bunu değerlendirdik. Şimdi Rodri, Modric bıraktı Hakan'a. Hakan Osimhen'i gördü. Osimhen Van Persie'yi bakın şimdi iyi izleyin. Derken yemedi vallahi. Walker yemedi. Rakibi geçip arkadaşlar <laughs> çalımlayıp girecektik. Ceza sahası için olmadı. Rafinha, Haaland, Modric. Orta sahayı geçmemişti. Osimhen, Osimhen, Osimhen bıraktı Van Persie'ye. Van Persie. Kaleci kalede yerini bile alamadı arkadaşlar. Bilerek bekledim. Kaleci yerini alabilecek mi diye. Yani iş biraz ister istemez dalgaya dönüştü ama olsun. <laughs> Burada Van Persie çekti vurdu. Fileleri havalandırmayı başardı. 4-0 oldu maç. Rakip durdu durdu. 72'de oyundan çıktı arkadaşlar herhalde. Öyle sanıyorum. Bakalım bekleyelim rakibi. Arkadaşlar oynamaya başladı yeniden. Felix. Pas verebilir. Kestik topu. Osimhen offside olabilirdi. Top geçmedi. Şimdi Robin. Osimhen. Şöyle vücut çalımı deneyeyim dedim de olmadı arkadaşlar. Kaleciyi çalımladık. <laughs> Bir de defans oyuncusunu çalmayacaktık, olmadı. Bir tık <laughs> iş dalgaya döndü. Yanlışlıkla bastım bu arada işte. İş biraz dalgaya döndü arkadaşlar da olsun. Yeni şeyler deniyorum yani, ne yapayım. <laughs> Böyle maçlarda arkadaşlar. Güzel gol olurdu. Kaleciyi çalımlayıp bir de defans oyuncusu çalımlayıp. Mesut Özil'in bir tane golü var arkadaşlar. Şu an tarif etmem biraz zor ama anlayan anlamıştır. Birçok oyuncuyu çalımladı. Biraz ona benzedi. Van Persie vücut çalımıyla döndü ama olmadı. Vücut çalımını şu an çok kullanan görmüyorum arkadaşlar. Çok etkili olduğunu düşünmüyorum çoğu kişi. Evet doğru, çok etkili değil arkadaşlar ama bazen bazı pozisyonlarda gerçekten etkili olabilecek bir çalım. Ama o anı yakalayabilmeniz lazım. Tabii ki yanlış kullanırsanız topu öldürebiliyor arkadaşlar. Öyle bir olay da var.
Yani zor bir çalım olduğunu söyleyelim öncelikle. Sudan 249 kardeşimin eline koluna sağlık. Güzel maçtı bizim için. Farklı şeyler denedik arkadaşlar ve bu sezonki ilk maçımızda 4-0'lık galibiyeti elde etmeyi başardık arkadaşlar. Maçın adamı da görmüş olduğunuz gibi Osimhen seçildi. Bize de mavi çaylak kutusu vermiş oldu arkadaşlar. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayına katılmak için özellikle de haberdar olmak için açıklama bölümündeki Discord adresine gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.